Kundağını yosunlar bağlamış güneşin. Biz gölgelerin ayak sesleriyiz. Solukları birbirine karışırken günlerin, gecelere koşan aylar gibiyiz. Notalar diyarı bu akıp giden, kayıp parçalar beşiği, hayatın en şeffaf perdesinde bir görünüp sonra yitenleriz. Evvela bakmıştık bu diken topuna. Bu garip deryayı boğmuştu namemiz. Ve şimdi coşturarak dimaları bu yolda, varıp, varıp ebede uçanlar gibiyiz.